Evet arkadaşlar. Charlie toplamaya devam. Charlie biber topluyorum şu an.
Yövmiyeler 100 lira.
Hay, burada yövmiyeciler de var. Günlük 70 milyon lira yövmiye veriyoruz. Ben de yardım ediyorum. Bu arkadaşlar Vitali diye bir marka. Charleston'un bir markası. Ama çok güzel bir çeşit. Bazen dönümden bir ton çıkıyor. 700 kilo, 800 kilo çıktı oluyor dönümden. 900 kilo çıkıyor. Yani hiç belli olmuyor arkadaşlar. Ama toplaması Charlie'nin çok güzel. Evet. Bu biberler işte bugün toplayıp yarın saat 9.30 gibi serik halinde satış olacak. 9.30'da açılıyor. Yarın işte hale götüreceğim serik haline. Oradan tüccarın biri nasipse alacak. Kimin nasip ise. Evet, biz bu Charlie'yi ayın Ağustos'un 10'unda diktik. Ve ocağın 15'inde Selim marka karpuz dikeceğim. Bunları söküp biberleri.
Anladım sonra.
Ya bu kış döneminde vermiyor bu. Mecbur sökeceğiz. 2 ay biberden hiçbir şey toplanmıyor kışın. Ta Nisan'a kadar bir şey bekleme biberden.
İki geçti. Hala. Dayan mı? Dayan. Bu araba.
Evet arkadaşlar, bu cizi de bitip gider. Haydi bakalım.
Al ben de var yarım ya, yürü. O da yerli.
Arkadaşlar dışarısı soğuk. Seranın içi gerçekten güzel, ılık. Dışarıda yağmur yağsa bile etkilenmiyor. Soğuktan etkilenmiyoruz. Kapalı alanda çalışmak çok güzel. Eğer ben bunu ocağın 15'inde ekmeseydim, sökmeseydim yani soba kurulacaktı. Kışın dondan korumak için soba. Ocağın 15'inde sökeceğim için soba kurmuyorum. İşte ondan sonra karpuz. Karpuza da istemiyor zaten herhangi bir soba. Karpuzun üzerini tül örtüyoruz.
Evet, şu anda oldu. Arabaya cizi bitti. Arabaya götürüyorum. Gülser kızım. Bizimkiler de burada toplama yapıyor.
Ya.
<laughs> Gezgin çiftçi devam ediyor. Bir gün geziyorum, bir gün çalışıyorum. Haydi bakalım, buralar dolmuş. Bunları arabaya bir yükleyelim bir.
Bunlar içine koyma, onlar içine koyma. Orada kalsın, onda kalsın.
Ha, maşallah be. Arkadaşlar bu 20 günde bir toplanıyor. Önce 15 günde, hava soğuyunca 20 günde bir toplanıyor. Bir kere daha toplandı mı sökülecek bu. Oh, şöyle yerleyelim.
Anam zannettim böyle.
Haydi. Boş sandıkları alıyorum. İleriden başlayacağız toplamaya. Bu son diziler arkadaşlar. Maşallah maşallah. Güzel tutmuş.
Ben koyayım
Haydi bakalım.
Sen ellerini yap. Burada da kaldı bir şey. Ellerin üstünü dolduran mı?
Son dizilerimiz. Öğlen evdeyiz. Vitali marka Charleston. Maşallah çok güzel.